Ha, buyurun. Ha, buyurun. Video nasıl video peki?
Halil Zorba ben. bin dokuz yüz seksen üç yılında başladığımız bu işte hala devam ediyoruz. Yaklaşık kırk iki yıl oldu. Ya çekimler eskiden mesela biz stüdyoda hep yapardık. Çünkü o zamanlar insanların bakış açısı, memleketin anlayışı hep böyleydi. Stüdyo çekerdik ama şimdi yaklaşık on iki on üç yıldır dış mekan olarak çekiyoruz. Eskiden dış mekanları özel platolar olmayınca kendi bulduğumuz güzel yerlerde çekerdik tarihi. Çünkü Urfa'da tarihi taş var. Orada çekerdik. Ee, şimdi işte platolar olunca platolara gidiyoruz. Ekipman olarak da şu anda aklınıza gelebilecek. Çünkü biz ekipmanlarımızı her yıl yeniliyoruz. Çünkü istenen işe göre devamlı yenilemek zorundayız. Çünkü e, eksik kalınca müşteriye karşı olan mahcubiyetimiz fazlalaşıyor. Konsept olarak e, şimdi ne kadar konsepti güzel olursa da olsun gelin damat bir defa kendini ön planda görmek istiyor. Kendini ön planda gördüğü zaman sonuçta gelin damadımız açık renk. Arkadaki konsept koyu olursa kendileri daha ön plana çıkıyor, daha güzel oluyor. Çekim e, anlaştığımız güne göre, mesela saate göre, düğün günü olursa bir saat, bir buçuk saat arası. Ama gün boyu olursa düğün günü olmayan yaklaşık o da bir altı yedi saat falan sürüyor. Fiyatlar şu anki tabii bizim güncel kurumuza göre değişiyor. Mesela eskiden e, fiyatlarımız bir yıl, iki yılda bir değişiyordu. Ama şimdi malumunuz biliyorsunuz e, bizim meslekte hiç Türkiye'de üretilen bir şey olmadığı için her şeyimiz yurt dışına bağlı olduğu için döviz değişince ister istemez pek müdahale etmek istemesek de muhakkak altı yedi ayda bir değişme başlıyor yani. Yani isteyenin herkesin bütçesine göre. Şimdi düğünde sadece dış çekim istiyorlarsa dış çekim fiyatlarımız mesela bizim kendi şahsımız sekiz binden başlıyor. Tabii biz bunu e, yılbaşından önce, yani yılbaşında biraz daha yüksekti ama halkımızın ve devletimizin e, çalışması bayağı bir enflasyon üstünde durması üzerine biz sekiz bine indirdik. Yani bu şekilde yılbaşına kadar devam edecek. Tabii düğün salonu için fiyatlarımız daha farklı oluyor. Düğün salonu fiyatlarımızın içinde bir de mekan ücretleri oluyor. Onlar da çok büyük bir sıkıntı. Öyle devam ediyoruz yani. Tabii ki ya şimdi zaten biz insanımız, bir şey daha söyleyeyim. Allah bayanlardan bin defa razı olsun. Bu iş bayan işi. Erkeklerin biz e, şeyine kalsak, ihtiyacına kalsaydık emin olun hepimiz açlıktan iş yerimizi kapatırdık yani. Bayanlar çok meraklı bu konuda. Çok istiyor. Biz de elimizden geldiği kadar bütün ihtiyaçlara cevap vermeye çalışıyoruz fotoğraf sektörü olarak.